Selamlar arkadaşlar, bir şey bugün size çok değişik bir şey göstereceğim abi. Script'e karşı win aldık abi. Evet, script'e karşı. Script ne? İlk baş ondan bahsedeyim. Yavaştan da oyun başlasın. Ee, script arkadaşlar bir yazılım. İnsan üstü seviyede e, skill'lerden kaçabilen ve skill atabilen, yani hiçbir şekilde yakalanıp ölmeyen, çok rahat dodge atabilen ve çok rahat skill atabilen bir program. Bu program e, LoL'de var. Ara ara kullananlar denk geliyor. E, ben maçıma denk geliyor. Yani çoğu maçı kaybediyoruz scriptlere karşı. Ama bazı maçlarda kazanabiliyoruz. Bu maç mesela çok tryhard oynadım. İnanılmaz bir maçtı ve script'e karşı kazandık. Artı takımda da e, Nami'miz trollüyordu. Ona rağmen kazandık. Bunu dedim anlatarak videoyu çekeyim, YouTube'a atayım dedim. Efsane çünkü. Yani kartuşta bir farm yapmışım, bir oynamışız. İnanılmaz maçtı yani. üç kişi oynadık resmen oyunu. Ve e, script'e loss aldık. Script'imiz burada. Kog'Maw Press'i de Lulu. Kog'Maw script kullanıyor. Lulu'yu boostluyor. Zaten nick'ini e, yayında olan maç bu. Nick'ini zaten e, reportladım ben yayında. Reportladım nick'ini Adel yirmi dört olarak değiştirmiş. Onu da yayın sonu, şey, video sonu göstereceğim. E, Pathing'i nasıl yapıyoruz kartuş? Onu göstereyim hızlıca. E, Red'ime bir tane ward bıraktım. Bakın Red'e ward bıraktım. Base attım. Tarayıcı aldım. E, tarayıcı şurada gözükmesi lazım. Ha, nerede gözüküyor lan bu tarayıcı? Ha, şurada tarayıcı aldım. E, Blue'uma doğru gidiyorum abi. Blue'yu kayıtlara keseceğim. Kartuş pathing'i de göstereyim size. Kartuş çok rahat orman dönüyor. Bir daha nerfleyecek zaten. Güçlü de bayağı. Biraz iki x yapalım buraları. Kartuş burada. Kartuş da burada orman dönüyorum ben. Bakın kayıtlayarak kesiyorum hasar yemeden. Full pathing alacağım. Yani buradan başlayıp buraya kadar orman döneceğim. Bot lane'imiz burada başladı. Ben de burada ormanı farmlıyorum. Çok acayip bir maçtı. Yani normalde script'e karşı kazanmak imkansız. Çünkü yani hani Faker, Showmaker diyorsunuz yani böyle oyuncu olarak. Yani onlardan da iyi oynuyorlar. Çünkü hiç skill yemiyorlar ve bütün skill tutturuyorlar. Yazılım her şeyi öngörüyor, hesaplayıp atıyor bütün skill'leri. Yani kaçmaz imkansız skill'lerden. Zaten Kog'Maw'ın dodge'ları var, kafayı yersiniz. Script olduğunu göstereceğim bunu yavaş yavaş. Ben burada orman dönüyorum. Bot lane'imiz galiba takasıyor burada. Biraz ileri saralım. Yoksa çok uzun bir video olacak. Bu videoda güzel like atarsanız izlenmeler iyi olur diye düşünüyorum. Yani bunun izlenmesi artsın ya. İnşallah da ban yer bu çocuk. Büyük ihtimal birkaç güne ban yer. Bir Q at bakalım lan Kate. Yok atmıyorum ama şey Lulu'ya çalışıyor. Ben hala orman dönüyorum burada. İki tane pot yedim. Burada basacağım pota. Smite'ımı saklıyoruz. Yok smite geliyor. Golem'de smite atıyoruz. Sonra scuttle alacağız. Burada bizimkiler bot dediğimiz takası da abi. Ben de orman dönüyorum. Bu hesap benim bu arada çok oynamadım bir hesap ama kasmaya başladım. Yani bizim bot lane gereksiz trade'lere girip ölmüşler ya. Onu sonra bakarız. Şimdi burada ormanımız döndü. Kartuşta full pathing atıyoruz. Ön sesini bir tık kısayım. Karşı full pathing böyle atıyor. Yani şuradan başlıyorsunuz. Tık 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 buraya kadar. Buradan sonra da e, scuttle, scuttle'dan sonra da gank, top ya da mid. Buna full orman dönüş deniyor. Sonra adamın gromp'unu gidip çalmanız gerekiyor. Burada ben gank attım. Burada Sion çok kötü oynamış. Yani oynadığımız Elo Elmas bir Master T R'de. Ee, yani Sion burada beni görüyor. W açmışım. Ona rağmen zorluyor bakın. Flash Q attım, aldım kill'i mesela. Ve flash'ı da var evet. Ama Karasat'ta Q attığım için düşünmedi o kadar çok vuracağımı. Burada Scuttle almaya gidiyorum ben. Yani Sion çok yanlış oynuyor abi.
Burası katılıyorum. Teleport geliyor. Gragas base atıyor. Burası da güzel. Burada bir outplay ettik rakip takımı. Yani, yani Karthus'un şu olayı şu. Yani <laughs> bütün şampiyondan çok vuruyor. Sürekli Q atabildiği için ve çok fazla vurduğu için. Scuttle'ı saldım burada. Çünkü Scuttle'ı kesmeye kalkarsam Sion beni yoracak. Çünkü Smite'ım da yok. Çarpım da yok. O yüzden direktman Sion'a yapıştım arkadaşlar. Sion'la zaten kestik. Burada Gragas'ın göbek atması lazım. Sion'a atmıyor. Ben de buradan uzaklaşmaya çalışıyorum. Ucunda kalıyoruz. Ölmüyoruz. Ucunda kaldık. Şimdi bu Scuttle'ı alacağız. Bot lane ping dedi. Ona rağmen gank mi yiyecekler abi? Evet. E biraz biliyorum T R'de biraz oyuncular kötü yani. Ping, yani yüksek elo'da oynuyoruz ama kötü. Gank yemişler. Şimdi sıkıntı şu. Bu gank'i ben gördüğüm için adamın ormanına giriyorum. Böyle durumlarda şu an mesela canınız az değil mi? Normal bir e, elo'da oyuncu olsanız canınız olduğu için base atardınız. Ama biraz daha farklı düşünmeniz lazım. Lillia bot da burada kill aldı. Bu onu öne geçirdi. Benim bir şey yapmam lazım ki Lilia'yı geri düşürmem ve kendimi öne geçirmem lazım. O zaman ormanlık onu dönmem lazım ki orman dönemesin diye. O zaman ne yapıyoruz? Lilia'nın ormanını dönüyoruz arkadaşlar burada. Biraz zor dönüyoruz tabii, canımız az ama e, dönmemiz gerekiyor. Bu tarz durumlarda rakip ormancıyı geri düşürmeniz lazım. Çünkü adam hem ormanını alır hem de killleri alırsa çok öne geçer ve oyunu tek başına taşır. Burada dilenerek kurt kesiyorum. <laughs> Yırtına yırtına. Kurtları kestik abi. Base açacağım. Bu canla durulmaz. Yani kuşlar da kesesim var ama manam ve canım çok az. Şimdi top side'dan niye başlıyorum orman dönmeye? Oyun bilgisi de verelim biraz. Blue'dan başladım. Blue'mun çıkma süresine bakarsak benim top side'dan başlayıp buraya kadar geldiğim zaman Blue'um çıkacak demek oluyor. Ve komple ormanla dönmüş olurum aynı zamanda. Buradan dönüyoruz ormanı hızlı hızlı. Geri saralım. Hızlı dönüyoruz burayı. Ne aldık? İtem. İtem nokta şunları aldık. Hızlı hızlı. Nami trollüyor. Nami burada trollüyor oyunu. Bot lane'de script var. Kate biliyor. Nami e, büyük ihtimalle Eleboost falan, çünkü niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Nami trollüyor. Gezmeye başlıyor. Bu saatten sonra Nami de feedliyor. Yani rakipte hem e, script var. Yani Lulu Kog'Maw script eşittir win zaten. Zaten hiç maç kaybetmemişler. yedi maç üst üste kazanmışlar. E, Kog'Maw Lulu'yla hiç loss'ları yok. Script kardeşimizin. E, Nami kötü oyuncu zaten. Ağlayıp direkt şey yapıyor. Ben burada ulti atıyorum ama ace olduğu için boşa gidiyor ultim. Sıkıntı yok. Orman dönmeye devam. Nami trollüyor. Topa koşuyor. <laughs> Yani o kadar zor ki. Ya hayal edin, karşınızda script var. Yani skill yemeyen, yani çok bütün vuruşları şey yapan, dodge'layan, skill yemeyen, inanılmaz ötede bir yani bilgisayar yani anladın mı? Yani oyuncuların veremediği tepkileri verebilen bir yazılım var karşınızda. Yazılıma karşı oynuyorsunuz. Bir de takımında bir tane adam var, koşup koşup trollüyor, ölüyor sağda solda. Yani üç kişi yapabilecek en iyi oyunu yapmaya çalıştık burada. Ben burada şunu düşünüyorum. Ben eğer gank atarsam buraya ölürüm. Çünkü bu adam skill yemiyor. Ama Gragas olduğu için bu gank işe yarayabilir diyorum. Şimdi burada bir gank atıyorum. Burada zaten ben bu hareketten sonra burada bir hareket olacak. Ben direkt script damgasını vurdum zaten. Direkt. Gragas burada çok güzel oynamış. Direkt Lulu'ya fokus atmış. Çünkü skip olduğunu chatten yazmıştı Kate de aynı zamanda. O yüzden bunu atmadı yani skill'i. Bak şimdi Gragas E atacak.
Buraya. Direkt çıktı bakın. Mesela Kog'Maw'ın e, sadece şeyine bakın abi. Geri dönüş move'una bakın. Çok aslında bunlar çok ince şeyler ama yüksek ödekiler anlar. E, script'in olayı şu. Skill'i siz tam bastığınız an makine bunu algılıyor ve o anda dodge'luyor. Yani tepki verebiliyor çok hızlı bir şekilde. Normalde bir insan skill'i görecek. Skill'i attığınızı görecek ve dodge'layacak değil mi? Ama script şimdi gösteriyor. Script sadece skill'i sizin bastığınız an algılıyor ve dodge'luyor. Bakın Gragas'ın minicik bir hamlesine Kog'Maw'un hareketine bakın. Bir anda yön değiştirecek. Bakın Kog'Maw şimdi vuracak Gragas'a. Gragas'ın E skill'ini tam attan Kog'Maw sola gidiyor. Bakın şimdi izleyin. Vuruyor. Vuruyor. Bak tam Gragas E'yi atarken bak aynı anda gördünüz mü? Bakın. Aynı anda dodge atıyor. Normalde bir insan bu kadar hızlı tepki veremez. Daha bir sürü bir hareketi var. Flash'ı koyuyor, burayı kesiyor. Şimdi burası çok güzel. Burada e, benim bir tane Q'm tutuyor. O da Gragas adamı havada buraya ittirdiği için kıpırdayamıyor. Bakın Kog'Maw havada yere düştü. Dodge'layamıyor. Burada bir tane tutabilirim. Harici tutmuyor Q'lar. Bakın attığım gibi dodge'luyor. Oto atağını iptal etti. Bir daha attım. Bakın bir daha atıyorum. Attığım gibi oto atak vurmuyor. Skill'den kaçıyor otomatik. Normalde hiçbir oyuncu böyle bir şey yapmaz. Vurur kaçar, vurur kaçar. Bu oto atağı iptal ediyor. Bakın gördünüz mü? Vururken hemen saldı, aşağı kaçtı. Skill yemiyor. Bakın Q'ları görüyor musunuz? Ölecek, hala dodge atıyor. <laughs> Ölecek yani. Hani vur Gragas'a değil mi dibine kadar. Ona rağmen dodge atmaya devam ediyor. Yani bari skill hareketinden buraya geçtik. Daha ne hareketleri var yani. Ben yine farm yapıyorum bu arada. Ee, altmış altı farm kesmişim sekiz dakikada. Şu an farm bakımından iyiyiz. Nami trollüyor topta. Ee, yani X P falan böldüğü için şeyde Gragas'ta galiba sıkıntı yaptı. Yani Nami canı az bakın yani bilmiyorum, trollüyor çocuk. Ward da atmıyor değil mi? Ward score da yok. dört ward'ı var. Ölecek o çocuk. Sağlık ol. Oraya G G. Nami Lucian'ı pingliyor. Bu Lucian hatası değil bu arada yani. Lucian hatası değil. Ward atılması lazım. Sıfır vision'lı yerde o kadar önde oynanmaz yani. Sıfır vision'lar var orada. Lucian hatası değil. Ben yine top side'a gittim orada orman dönmeye. Top'tan bota doğru pathing atacağım şimdi. Ejderhayı almak istiyorum çünkü. Şu ejderhaların hepsini alırsak maç kazanabiliriz diye. Çünkü script olduğu belli çocuğun. Ben direkt zaten yazdım chat'e. Yani Kog'Maw script dedim buradaki hareketten sonra. Çok belli çünkü. Yani sürekli hani yedi yıldır Challenger'dayım yani sezon üçten beri Challenger'da oynuyorum. Hani hep Challenger'dım. Öyle olunca da yani hareketlerden anlaşılabiliyor çok rahat. Çünkü Challenger'dan oynayışını biliyorum. Script'in oynayışını daha çok biliyorum. Çünkü sezon altıda yedide script çok yaygındı T R'de ve Riot Games banlamıyordu. En son e, script sitesine dava açıp script'i kapattılar. Öyle banlandı hesaplar. Çok fazla ghostlandım ben scriptlere karşı. Yani çok rahat biliyorum hareketlerinden. Çünkü hani çocuğun oynayışı gold ama e, move'lar Uzi. Uzi değil hatta Uzi'den daha da üst bir seviye. Uzi falan böyle move atamaz bu arada. İmkanı yok. Bakın ormanımı döndüm. Direkt ejderhaya başlıyorum. Neden? Rakip top lane'de iki kişi var. Nami mid'de, ben mid'deyim. Lucian e, burada şey trade'e giriyor. Anladınız mı? Yani burada yani alabilirim ejderhayı. Çünkü bir tek Lillia var buraya bakabilecek. Sion baksa zaten ölür. Çünkü çok dayak yiyor. Bizden bir şey yapamıyor. Sion'u counterlıyor Gragas. O yüzden burada ejderha fikri daha ağır basın. Ejderhaya girdim direkt. Nami yine ölecek değil mi orada? İyi, ölmedi bu sefer. Burada Sion'a gank atmaya çalışıyorum. E, çünkü yapacak bir şey yok. Orman dönmüşüm.
Gragas burada çok kötü ulti attı, adam kurtardı. Yo, atmamış. Yo, buna, bundan sonra zorlamadı Gragas burayı. Burada ben şey bekledim. Gragas buradan buraya Q atar diye bekledim. Ben burada baskılarken. Parma vurdu. Sal dedi. Ben de saldım. Ben de saldım burayı, zorlamadım. Buna golem kestim. Yani burada aslında dive atmak riskli. Çünkü bende shutdown var. Ama dayanamadım. Şeytan dürttü. <laughs> Annie'nin geldiğini biliyorum. Dedim bari Sion'u keseyim. Boşa gitmesin kill. Burada dedim ki en iyi kite'larız. Dedim ama mümkün değil. Annie kafamıza bir şeyler atacak şimdi. Burada Annie'yi ben kite'lıyordum. Yani büyük ihtimal Annie'yi keserdim burada ama flash attığı için öldük. yedi yüz elli gold gitti ama sıkıntı olmaz bunlardan. Bu çocuk burada görev yapıyor. Bakın Lilia'ya da aynı şekilde benim ormanıma girmesi ve görev yapması lazım. Benim öldüğüm için ilk defa öldük değil mi? Aynen, ilk defa ölmüşüz. Orman dönüyorum yine. Bu sefer e, kuştan Blue'ya gidiyorum. Blue'um çıkacak çünkü. Hızlıca. Orman dönüyoruz. Burada durum yani burada güzel. Plate'i çektik abi midden. Full kule plate'ini aldık. Botta durum güzel ama top lane'de galiba Kate tek başına iyi durumda ya o da galiba. Aynen. Burada yine farmlıyoruz abi. Karşımda farm arkadaşlar. Bakın on bir dakikada yüz farm kesmişim. Lillia yetmiş farm kesmiş. Olay farmda tamamen. Yani kaçırmıyorum. Bu scuttle'ları kaçırmamaya çalışıyorum. Bunlar çünkü çok fazla X P ve gold veriyor arkadaşlar. Onları kaçırmayacağız. Gragas enle kapışıyı. İyi, hala plate kalıyor. Erken oyun ya. Yani skor olarak öndeyiz ama ben çok fedim. Benim param Lilia'dan bir bin dört yüz kadar fazla. Ben fedim. Ee, Kog'Maw beş bin yedi yüz gold kasmış. Kog'Maw fed, bir de Lucian fed şu an için. Tamam, scuttle'ı aldık abi. Bir öne saralım biraz daha. Böyle fight might bir şey var mı? Ona doğru gidelim. Adam ormanına bakmaya gidiyorum ben. Adamlar base atmıştır diye. Adamlar base atmamış. Burası çok sıkıntı. Burada bir tık satış oldu. Bunun ultisini yedim. Bu da e, yırtıcıya bastı. Ama şöyle güzelliği var. Lucian burada olduğu için buraya balansladık. Dengeledik burayı. Yani rakip takımdaki adamlardan biri ölürse ben de ölürsem dengeli oluyor. Bir de Annie'de shutdown vardı, onu da aldı. Ben de verdim ama buraya eşitledik. Burası sıkıntı değil. Normalde mesela burayı Lucian keser ama script olduğu için denemiyor bile. Çünkü ölür. Script'te hiç şans yok. Normalde yüzde yüz kesiyor. Yani itemlerle, yani iki item şu Kog'Maw, Botter'ı Kog'Maw'ı üç kere keser Lucian. Ama script olduğu için dönüp vurmuyor bile. Mantıklı bir karar vermiş burada zaten çünkü zorlamamış. Burada ejderha almamız lazım. Çünkü gidişatımız güzel. Ben farm yüz kırk bir farm atmışım on beş dakikada. Lillia yüz farm. Yani kırk farm öndeyim şu anda. Para olarak da e, neredeyse iki bin gold fark atmışım Lilia'ya karşı. Yani rakip jungle'dan bayağı bir üstün bir şekilde ilerliyorum ben şu anda. E, Kog'Maw burada Kate kesmiş. Aa, burada çok güzel bir script hareketi vardı. Onu göstermem lazım. Bakın şu harekete bayılıyorum. Cait'in hem E'sini hem Q'su nasıl dodge'luyor izleyin. Bakın hop Q'ya bakın. Hop, gördünüz mü? Yağ gibi. Böyle kıvrılıyor. Normalini izleyin şimdi. Normalde daha güzel gözüküyor. Yavaşlatınca yani çok şey oluyor. Bakın normal şartlarda nasıl dodge'luyor E Q'yu.
Tam E Q atarken doja attı. Böyle böyle. Dansöz gibi. <laughs> Böyle. <laughs> Dansöz gibi abi. Tamam, onu da kesti. Kaçamazsın abi. Adam boşluğa bastı mı keser hepinizi. Şimdi ne oldu? Bizim Kate çok geride. Kate'in aslında farm yapması lazım. Lucian'ın da bu hareketleri yapmaması lazım. Çünkü görmüyor kimseyi. Ben farm kesiyorum. Çünkü şu an map'te yapabileceğimiz bir baron, ejderha bir şey yok. Şu an için benim farm kesmem en mantıklı seçenek için şu an farm kesiyorum ben. Yine burada kuleye vuruyor. Kuleyi korumaya gidiyorum. Burada ben riski alamıyorum. Normalde yani burayı tutamazsınız. İmkanı yok. Ölürsünüz. O yüzden ben geri çıktım abi. Sadece farm alıyorum burada. Bu Kog'Maw burada çok iyi. Bakın Q'lar nasıl dodge'luyor görüyor musunuz? Atmıyorum artık yani. <laughs> Q vazgeçtim, atmıyorum abi. Ya buna karşı win almak imkansız arkadaşlar. Yani yok böyle bir şey. Sürekli sağ sol sağ sol kıvırtıyor, skill yemiyor. Bir de Lulu Kog'Maw yani. Bayağı güçlü ikili. Bir de üstüne skill olunca bayağı sıkıntı. Şimdi aşağı doğru Gragas'a gidiyorlar. Biz de move'luyoruz ama yani burası worth değil. Ben buraya diyorum ki çıkın. Yani burası cidden worth değil. Çünkü Gragas ölmüş, manası yok. Kog'Maw skill yemiyor. Burayı kesin kaybederiz. Ben şunu sıkıştırdık keselim diyorum da Nami tutturamıyor skill'leri. Ben de salıyorum. Bakın Kog'Maw burada benim Q'mu dodge'luyor. İzleyin şimdi. Normalde Q dodge'lamaması ve kovalaması lazım. Sadece üstünler ve bizi kesebilirler. Ama e, nedense dodge'luyor benim Q'mu. Normalde benim Q'mun üstüne koşup kesmeleri lazım Nami'yi burada. Bak. Bakın Kog'Maw burada geri dönüyor. Benim Q'mu yememek için, görüyor musunuz? Vursa kesecek çocuğu. üçe iki. Yani oyun bilgisi olmadığı için script kardeşimizin tuş boşluğa basarak oynuyor. Script'te boşluğa basıyorsunuz, otomatik oynuyor. Farm alıyor, geziyor, koşuyor. Herkesi kesiyor, skill yemiyor. Bir tek tuş boşluk. Burada ben zorlamak istemiyorum açıkçası script olduğu için. O yüzden geri çıkıyorum abi. Orman dönüyorum. Bizimkiler de çıkın diyorum. Ama Nami kardeşimiz yani ele boost büyük ihtimalle. Yani bir sekiz bir sürekli ölüyor. yüzde doksan dokuz ele boost. Yani iyi gör diyeceğim de şimdi iyi görlere laf oluyor. Yani şöyle arkadaşlar, Elmas Elo'da erkeklere kendini boost atan çok fazla e-girl var. Yani normal oyuncu kızlara laf söylemiyorum burada. Kendini boost atan e-girl'lere laf söylüyor. Mesela bu bir e-girl. Kendini boost atmış elmasa oynuyor. Yani bir sekiz bir oynuyor. Bütün oyun chat yapıyor ve sürekli ölüyor. Hesaba baktım ben goldmuş. Yani üç sezon boyunca silver'mış. üç sezon boyunca goldmuş. Bu sezon elmas olmuş. Yani script açıp kendini elmasa çıkartmış ve banlanmamış. Yani şöyle diyeyim, Riot Games banlamıyor abi. Hesap satın alma reportluyorum banlamıyor. Boost'u reportluyorum banlamıyor. Yani ticket atıyorum, cevap veriyor, inceleyeceğiz diyorlar. Bir hafta geçmiş hesaplar hala banlanmamış. Yok abi, banlamıyorlar. Abi benim ormanda kesiyor. Baksana Eni'ye. Böyle bir sıkıntı var oyunda. Eni varsa karşıda pusup herkesi kesebiliyor. Kate yazık lan çocuğa. Üzüldüm çocuğa. Yani yani script'e karşı oynamak zor arkadaşlar. Yani ben hiçbir şey diyemiyorum bu çocuğa. İsterse sıfıra yirmi gitsin, ağzımı açmam yani. Çünkü yani yapabilecek bir şey yok yani. Faker bile olsa gene ağzımı açmam yani. Yani şöyle bir sıkıntı var script'te. Lucian ultisini script dodge'layamıyor arkadaşlar. İkili ikili attığı için bug'a giriyor, dodge'layamıyor. Eğer dodge'lamak isterse olduğu yere titriyor. Çünkü bir keresinde script ulti atmıştım. Titriyordu böyle, ölmüştü yani. Burada ne oluyor bakalım bir.
Lucian direkt ulti atıyor bakın. Bak görüyor musunuz? Ulti kafasına ulti geliyor. Bak sağa sola yürümüyor abi. E atıyor, trade'e giriyor şimdi. Normalde bakın, normalde Lucian ulti atarken ne yaparsınız? Kenara çekilirsiniz değil mi? Bakın, ulti atıyor, kenara çekilmiyor. Bakın ulti geliyor. E ulti atıyor. Kenara çekilmiyor. Normal bir oyuncu sola ya da sola yürür. Bu olduğu yer duruyor abi. Script çünkü bug'a giriyor. Bakın script bug'a girecek burada. Bak ulti atıyor. Sola yürümüyor bak. Bak. Bak bak. <laughs> Bug'a girdi burada script. Ne yapacağını şaşırdı program. En son tuşlara basıyor. Ölüyor abi. Bomboş. Bak Lucian'ın Q'suna dodge'ladı bu arada gördüyseniz. Bir daha göstereceğim burayı. Burası yani çok bariz script olduğu belli bir yer zaten. Bakın Lucian Q'suna son anda dodge'luyor bu arada. Move'layarak. Auto atak atmıyor. Niye bakın şimdi. Burada script kafa yiyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Bütün ulti yiyor kafasına. Benim ultim de yiyor. Burada Lucian'ın Q'suna iyi bakın şimdi. Lucian'ın tam Q'su çıkarken bakın görüyor musunuz? Vurmuyor. Yürüyerek çıkıyor ultiden. Q'dan. Bakın yürüyerek çıkıyor, gördünüz mü? Bak. Şuradan yürüyerek çıkıyor Q'dan. Çıktı Q'dan. Bakın. Ama öldü. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Mükemmel bir şey ya. Bayılıyorum abi böyle şeylere. Bu arada Apophis kardeşimiz topta sekiz yüz gold aldı. E, farmımız dakika yirmi birde iki yüz. Hayvan gibi farm yaptık. Non stop farmlıyorum abi. Non stop. Yani Baron'u alacağız tabii ki. Çünkü Kog'Maw ölmüş. En iyi hayatta olsun. Kim ölürse olsun Kog'Maw öyle abi. O Baron'u alacağız. Kog'Maw öldükten sonra Baron free. Lucian burada görevini iyi yapmış. Ben de iyi takip ettim. Allah var. Ee, bunu alırsak bizi bayağı öne geçecek Baron. Yani gold olarak zaten çok farkımız yok. Eni tekliyor Gragas'ı. Ben burada salmıyorum. Ee, Lucian da salmıyor Baron'u. Burada aldık abi Baron'u. Burada ben oynuyorum abi. Tek attım Lulu'ya direkt. Çok fedim çünkü. Hayvan gibi farm yaptım. İtemlere bak. Burada oynamak istiyorum. Lucian çık diyor. Çünkü Kog'Maw gelecek diyor. Ama normalde Kog'Maw yetişemezdi buraya. Oynamak istiyordum buraya ama saldım ben de. Şu takım çıkıyorsa siz de çıkmak zorundasınız. Yoksa e, ölürsünüz abi. Devam ediyoruz buradan. Galiba şurada bir yerde fight çıkıyor. Aynen burada bir güzel fight vardı. Bakın burada Gragas'ın skill'in dodge'layışına bakın abi. Yemiyor ultiyi. Lucian'ı kite'lıyor. Q'sunu dodge'ladı Lucian. Oto atağı bozdu bir anda dodge'ladı. Yani bari script ama bilmiyorum abi. Çok enteresan. Lucian ultisini bak, Lucian ulti atıyor. Bakın gold olduğu ne kadar belli. Bu Elo'da niye oynamamalı? Lucian ultiyi atıyor ve Lucian ultisine koşuyor dümdüz. Böyle bir şey var mı? Yani normal bir oyuncu böyle bir şey yapmaz. Ama script olduğu için vurmaya çalışıyor script Lucian'a. Boşluğa basıyor şu anda, vurmaya çalışıyor. Bakın hala Lucian ultisine koşuyor. Görüyor musunuz? Bak. Lucian ultisine koşuyor. Şimdi script'i kapattı, kaçmaya çalıştı, kaçamadı. Script yüzünden öldü bu arada az önce. <laughs> Çünkü Lucian ultisini hani e, dodge'layamadığı için saldırmaya çalışıyor script sürekli. Öyle olunca da e, öldü. Bütün ultiyi yedi. Normalde hiçbir şekilde ölmez o pozisyonda normal bir oyuncu. Yani çocuk gerizekalı. Hem hile kullanıyor hem gerizekalı. Ben ne yaptım bu ara? iki yüz kırk farm, dakika yirmi dört. Dakika eşit farma doğru yol almışım. Rabadon'u bitmişim. Banshee gidiyorum. E, çünkü arkadaşlar e, şu çocuk uyutuyor bizi. Bunun uyutmasını istemiyoruz. Skill atarsa fight uyursak sıkıntı olur. Ve Zhonya'da hiçbir işe yaramaz. Farm alıyorum. Top farm alan yok.
Farm içiyoruz. İtem bitirmeye çalışıyorum burada galiba. Burada az daha ileri saralım. Script'e karşı kazanmak zor. Zaten bir kere kazandım. Penta attım, bir de bunu kazandım. Ama bu maç da iyiydi. Bu maç mükemmel bence. Yani maç da iyiydi, penta attım. Onu da script versus Apophis yazarsanız büyük ihtimal çıkar. Sezon altıda e, Master, Master'ken denk gelmişti. Burada bir Q atıyorum, yamuluyor abi ikisi. Burada ben R atıyorum erkenden. Çünkü ejder'e başlayacağız. Üçüncü ejder çok önemli. Üçüncü ejder sonra dörde gidiyorsun. Artı rakip takıma öldükten sonra ulti atarsam pek işe yaramaz. Ölmeden önce ulti atarsam fight yapamazlar. Kog'Maw'ın fight yapmasını istemiyorum. Burada ultiyi attım. Burada Kog'Maw'a ne oluyorsa abi bir anda içinde Uzi bok açıyor. Uzi kaçıyor bak. Bakın şimdi izleyin. Kog'Maw burada yürüyor ya. Sion tek yedi. Kog'Maw skill dodge'larına iyi bakın sadece. Bakın Nami ultiyi de atarken dodge'u attı bu arada fark ettiyseniz. Benim Q'mu da dodge'lamış zaten. Bakın burada Nami'nin ultisinin içinde benim Q'mu dodge'larken Nami'nin Q'sunu yiyor. Benim Q'mu dodge'ladı ama Nami'nin Q'sunu yemek zorunda kaldı. Orada güzel Q attık. Burada burada oynuyor şimdi çocuk. Burada dodge'ları attı. Gaza geldi. Script ya heyecan yaptı tabii. Bak dodge'a baksana, şak şak şak. Yılan gibi kıvırta kıvırta. Orada ben Ejder'i smite diyorum kardeşim. Ejder falan yok size. Yatın aşağı diyorum. Bak benim Q'lar zaten yılan gibi dodge'luyor. Flash atıyor. Lucian crit attığı için kesiyoruz burada. Lucian crit atması ölüyüz. Lulu'yu da kesebilirse yani güzel olur. Kesemeyecek değil mi? Lulu kaçar yavaş atarak. Şu an için iyi gidiyoruz abi. E, Baron aldık. üç tane ejderha aldık. E, Kog'Maw zaten yani script kullanıyor ama yani e, yanlış oynuyor abi. Öyle flash atılmaz herkesin içinde. Bomboş oynuyor yani. Ben burada base atıyorum. Bekleyin diyorum takıma. Fight yapmayın diyorum. Lucian burada fight yapıyor. Sion en iyi fena oluyor burada. Dağılıyor takım. Ben ultiye bastım. Yamuttum buraya ama öldü bizimkiler. Yani komple yattı bizimkiler. Kog'Maw tarıyor zaten. Açmış script'e kutu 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 yapıyor. Kusa kusa oyun oynuyor. Burada farm kesiyorum abi. Çünkü Kog'Maw kardeşimiz Q yemiyor biliyorsunuz. Bak Kog'Maw Q deniyorum. Bakayım Q deneyeceğim. Şuna bak. Dodge'lara bak. Baksana. Kıvırtıyor çar. Kıvırta kıvırta. Bak Nami kesti. Ben direkt flash attım, zorlamadım. Gragas'ın bak şu Gragas var ya çok iyi oynadı. Gragas Lucian'ın hakkını vereyim. Adam o kadar güzel ki bak base atıyor Gragas. Tamam mı? Bak T P bak. Buna flank deniyor. Buna flank atmak deniyor. Arkadan flank atıyor. Bak. Gördünüz mü? Bak Kog'Maw'a bak şimdi. Bak. Bak nasıl kayıtlıyor. Bak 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 yürüyor yürüyor kayıtlıyor. Öldü ama. Güzel. Sion'u da burada kesiyoruz abi. Güzel. Şu an ne oldu? Şu an iki yüz seksen altı farm atmışız abi. Yani yirmi dokuz dakikada iki yüz doksan diyelim biz ona. Yani dakikayla eşit seviyede farm yapıyoruz. Baron istiyor takım. Biliyorum ama ben şu an Baron'a başlarsam ölürüm. O yüzden takım bekliyorum.
Takım beklerken de boşlamak için adam orman dönüyorum arkadaşlar. Yani burada önemli olan şey şu. Yani burada baron erken başlama. Can azalır, ölürsün. Ne yap? Adam orman dön. Takım bekle, barona başla. Daha mantıklıydı. Onu yaptık. Barona başladık burada. üç yüz farm yirmi dokuz dakikada on beş bin gold kasmışım. Şu an most farm bende şu anda. Most gold da bende. Most damage de bende zaten. Burası güzel. Burada iyi gidiyoruz abi. Burada farmı çaktık maktık, iyi durumdayız. Burada son ejderha savaşı olacak arkadaşlar. Bu ejderhayı almamız gerekiyor. Ben kartuş oynuyorum zaten. Yarıyor bana. Yani farm dakikaya geçmiş durumda. Hayvan gibi farm attık. Cait'imiz öldü. Sattı burayı Cait. Buraya dikkatli olmamız lazım. Burada ben korktum öleceğim diye. Uzaktan Q deniyorum abi. Lucian burada tarıyor en iyi. Eni öldü burada galiba. Ben ulti basacağım ama ulti, bakın ultiye basmıyorum şu anda. Çünkü Lilia beni vurmuş ve ulti basarsa ultimi bozar uyutursa diye. Lilia'nın o, o şeyini bekliyorum. Pasifin geçmesini. Geçti gibi ultiye basıyorum. Ultiye bastık. Eni heal aldı. Ölmedi. Ama güzel vurduk. Vallahi iyi vurduk çocuğa. Burada dans ediyoruz abi. Burada fight yapmak istemiyoruz. Dans ediyoruz. Ama burada bizimkiler fight yapacak şimdi. Galiba. Aynen. Lucian tek attı. Gragas flash Q A B koydu. Bitti abi direkt. Bak Gragas'ın oynayışına bakar mısın? Adam adam. üç kişi oynuyoruz abi. Nami hiçbir şey yapmıyor. Kate de ölüyor garibanım. üç kişi oynuyoruz. Ejder bitti. dört ejder, baron, her şeyi aldık abi. Bizim takım imtör almaya çalışıyor. Başarılı. Şu Nami artık şu çocuklara vur la. Nice try. İyi denedi. Yani eni ulti atacak diye Zhonya bastı ama too late. Burası yani eşit. Eşit. Ama Gragas önemliydi. Kog'Maw tek Gragas tutabiliyor çünkü arkadaşlar göbek atıp. Başkası tutamıyor. İmtör almışız burada. Burası çok güzel ya. Burada var ya script yüzünden <laughs> abi çok güzel, bir dakika. Bakın şimdi. Bunlar da takılıyor. Burası mükemmel ya. Komedi abi. Bunlar burada farmlıyor. Değil mi? Sonra Nami burada bir yerde yakalanıyordu. Dur nerede? Ha şurada. Nami yani bakar mısın? Herkes base atmış, burada yakalanıyor. Nami burada yakalanıyor. Burada komik bir şey var. Kog'Maw Nami'nin ultisini dodge'luyor bakın. Nami tam kolu kalkacak. Kog'Maw dodge atacak. İzleyin. Kog'Maw vuruyor. Dodge attı. Ama atamıyor. Çok yakın olduğu için Nami'nin ultisini yiyecek. Ve flash attı dodge'lamak için. Bakın arkadaşlar kimse yok etrafta. Nami yakalandı. Kimse yok. Flash attı. Çünkü script. Dodge'layamadı, flash attı script. Script yüzünden flash attı gerizekalı. <laughs> Çok iyi ya. Adam yani normalde yani ulti yese bile hiçbir şey olmayacakken hem ulti dodge'lamaya çalışıyor hem de flash atıyor. Çünkü script. Boş yani. Ben burada ultiye basıyorum. Çünkü adamlar hata yaptı. Arkadan flank'i koyuyorum. Kardeşim bu maç benim maçım. <laughs> Ben maçı kazanmak istiyorum oynayışıyla. Gidiyorum abi. Arkayı tertemiz kesiyorum. Elinin kafasına Q atıyorum. Çat, Eni de ölüyor orada. G G G G V P kardeşim. Bu kadar. Script gelsin karşımıza oynarız. Bu kadar diyoruz ve win'i koyuyoruz abi. Ya oyun bilgisi ile script'i alt ettik arkadaşlar burada. Oyun bilgisi tamamen. Dakika otuz dört üç yüz kırk farm.
Dakikayla da aynı farm yaptık bu arada. E, on sekiz binde gold kasmışız. Hasara da bakarsanız zaten çıldırsınız. Sion burada öldü. Oyun bitsin diyorum. Çıldırıyorum. Flash atıyorum. Vuruyorum abi. Script'i kudurttuk abi. Bildiğiniz kudurttuk script'i. Ya script açıp normalde bu çocuğun e, losu yok. Bakın şöyle göstereyim ben size. Ekran paylaşımı. Hesabın nickini değiştirdi bu arada. Şuradan gördüğünüz nick şu anda ne? Ee, Adelaide grafiklerde hasara bakarsanız zaten ben de Lucian bayağı vurmuşuz. Gragas biraz vurmuş. Yani taşıdık maçı, net taşıdık. Hmm, Nick'i burada Adelia'da ama burada nickini yayından sonra e, ekran paylaşımı ne gözükmüyor lan? Hı. Tamam, ekran paylaşımı çözdük arkadaşlar. Bakın e, şu maç işte bak ben varım maçta. Bu maç e, nickini değiştiriyor abi. Adelia'da yapıyor. Sonra bir daha script açıp bir daha eczane milletin oyunu zehir ediyor. Çocuğun Kog'Maw maçına bakar zaten win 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 win. Yanında da bir tane support var İdil'e aşığım diye. Onu da boostluyor bir yandan. Bu çocuk script değil. Yani yandaki Luri kesinlikle script değil. Çok çok kötü oynuyor çünkü belli. Ama onu boostluyor. Yani script açmış Kog'Maw çocuğu boostluyor. Zaten şuradan bakarsanız silver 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 bitirmiş adam dört sezon boyunca. Sonra maksimum gold oynamış. üç sezon boyunca. Bir anda da elmas bire kadar çıkmış beş yüz maçta. Yani yüzde doksan dokuz script diyoruz biz buna zaten belli. Ya da elebus diyoruz. Biz zaten script yani Kog'Maw maçlarından belli. Yani e, reportladık. Ticket attık. Nick'i değiştirmiş. Büyük ihtimalle ban yere düşüyorum. Ara ara bakın. Yani şöyle hesabın nickini değiştirirse benim hesabımın yani benim hesabım maçlarından böyle benim hesabım maçlarından bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela benim hesabım maçlarından kartuş maçından ara ara şöyle tıklayıp bakın nick burada değişmiş gözüküyor. Ara ara bakarsınız nickini değiştirse banlan banlamış işte kontrol edersiniz diye düşünüyorum. Bir için teşekkür ediyorum abi. Yıllar emel tecrübeye dayanaraktan script'i e, tokatladık diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de efsane beğeni atarsanız video süper olur. Görüşürüz.
It's a rebel's fight without an alibi. You took my innocence without an